Söylüyorum. Ve şu an yine bir tarihi mezar var. Yusuf Hocam, arkadaki mezar Kamışlı Köyü'nden bir mezar mı?
Evet, bu Kamışlı Köyü'nden yine bir mezarımız. Kamışlı Köyü'nden Hafız Mustafa Hoca Efendi'nin, Hafız Mustafa olarak geçiyor, Mustafa Aydın olarak geçiyor. Onun mezarı. Hafız Mustafa Efendi de Kasım Hoca ile yaşıt bir insan. Onun döneminde yaşamış. Sinan Paşa, Sinan Tekelioğlu Kamışlı'ya geldiğinde Hafız Mustafa Efendi karakol komutanı olarak yapmış. Ve Kamışlı'da Kasım Hoca ile Hafız Mustafa Efendi beraber olarak Kuvayi Milliye'yi örgütlemiş, İAŞ toplamışlar. Kasım Hoca Efendi'nin çok yakın arkadaşı Hafız Hoca Mustafa,
Arkadaki mezardaki Hafız Efendi değil mi o? O da mı Kurtuluş Savaşı?
evet, onun mezarı. Evet, Kurtuluş Savaşı'nda, milli mücadelede Kamışlı Pozantı bölgesinde çok emeği olan bir hocamız.
Kurtuluş Savaşı. Evet hocamız bir din adamı. Evet.
Aynı zamanda karakol komutanlığı yapıyor Kuvayi Milliye'nin.
Evet, Hafız Efendi'nin şu an mezarı ekrana geldi ve o da Kurtuluş Savaşı'mızın saygın bir kahramanı. Evet arkadaşlar, bunu hemen değişelim ve karşımızda Kasım hocamızın onun için yapılan son yıllarda özel bir duygu ilgisiyle yapılan mezarı ekrana geldi. Mezar üzerinde Besmele yazılı tuğra şekli ve altta Türk bayrağının simgesi olan hilal ve yıldız ve aşağıda da Kasım Hoca hakkında kısa bilgiler veriliyor. Biz bu mezarı fotoğrafını bu şekilde ekrana getirirken isterseniz Kasım Hocamızın mezarıyla ilgili kısa bir filmden o mezar yerinin görüntüsünü bütün kamuoyu izlemiş olsun. Toros Dağları'nda Belemedik'te Kasım Hocamızın, o şehidimizin mezar filmini izliyoruz. 30 Mayıs 2012 tarihinde Belemedik'e geldiğimde Kasım Hoca şehidimizin mezarının yanındayım ve şu an bu mezarla ilgili bir hemşerimiz bilgi verecek. Merhaba.
Merhaba.
Adınız soyadınız?
Mehmet Küçük.
Mehmet Bey, Kasım Hoca Efendi ile ilgili ne biliyorsun?
Vallahi benim bildiğim kadarıyla bu Kamışlı Boğazı'nda o zaman çarpışırken yaralanıyor. Yaralı olarak da burada hastane olarak Belemedik'te bir hastane varmış. Alman hastanesi, oraya getiriyorlar. Orada Kasım Hoca Alena diye bir doktor tedavi ediyor. Bu arada Kasım Hoca burada şehit düşüyor. Şehit düştükten sonra da buraya geliyorlar. Mezarını buraya şey yapıyorlar. Ondan beri mezarı burada. Biz de gelir ziyaret ederek bu mezarı. Fatihasımızı okuruk. Ruhlarına ziyaret ederek mezarını.
Kasım Hoca nereli?
Şeyle, Kamışlı'dan.
Kamışlı'dan.
Evet. Pozantı yani. Pozantı Kamışlı'dan.
Kasım Hoca'nın akrabaları buraya geliyor mu?
Geliyor. Kur'an-ı Kerim'de kanı olduğunu söylüyorlar.
Evet, Kasım Hoca'nın, o şehidimizin mezarını bekleyen, saçları ağarmış o insan diyor ki, şehit düştüğü zaman yanında bir Kur'an-ı Kerim vardı. Ve biz bugün bu akşam Çukurova'dan dünyaya Kasım Hocamızın, o şehidimizin hikayesini anlatırken, şehit düştüğü andaki yanında olan Kur'an-ı Kerim ve ilaveten kılıç, kılıca benzer bir alet ve tabii daha sonra aldığı İstiklal Madalyası torununa bırakmış ve torunu şu an stüdyomuzda. Biz torunu olan saygıdeğer beyefendi buraya davet ediyoruz. Evet, buyurun. Torununun adı Sami Baysal. Evet, orta yaşlı genç, duygularıyla dedesinin hikayesini bize az sonra anlatacak. Evet, hoş geldiniz efendim. Evet, bize dünyanın en güzel hediyesini getirdiniz. Bir şehidimizin, bir müftü efendinin şehit düştüğü andaki eşyaları, evet, şu anda ben elime aldım. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Çünkü bu savaşta son nefesini verirken bir din adamının yanında bulunan silahı. Evet, bu silah nedir Sami Bey? Öncesi tanısın bütün kamuoyu.
Oturalım.
Sami Baysal kim? Buyurun, buyurun, evet, buyurun.
Yani ben Şehit Kasım Hoca'nın Mehmet Baysal diye anılan oğlu Sami Baysal'ım. Kamışlı'da doğduk, büyüdük. Adana'da oturuyorum, ikamet ediyorum ve müteahhitlik yapıyorum. Bu kutsal emanetleri biz bugüne kadar ailemiz sakladık. Hala da saklamaya devam ediyoruz.
Koruyorsunuz.
Koruyoruz, koruyoruz.
Gelecek nesillere Kasım Hoca'nın torunlarına bıraktığı eşya değil mi?
Gelecek nesillere aktarmak için.
Siz torunusunuz ve bunu şu anda buradan bütün dünyaya bir Kurtuluş Savaşı kahramanı, emperyalistlere karşı hayatını ortaya koyan ve son nefesini verirken de dua okuyan bir müftümüzün geriye kalan eşyaları, silahı.
Evet efendim, evet, evet, evet.
Bunun adı ne?
Koca bıçak diye geçer.
Koca bıçak veya pala mı oluyormuş?
Evet, evet. Pala, pala, evet.
Pala. Kılıca benzer bir silah.
Kılıca benzer bir silah, evet.
Bu silah yanında mıydı o savaşırken?
Yanındaymış efendim. Savaşırken de yanındaymış.
Evet diyorsunuz. Bu onun silahı.
Bu cübbesinin üzerinde bir kemere asılı vaziyette bulundurduğu silahı.
Cübbesinde. Düşmanla siperde karşı karşıya iken Kasım Hoca hem manevi konuşmalar yapıyor, hem silah bulunduruyor, hem Kur'an-ı Kerim dua okuyor.
Evet, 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 evet. Hem silah bulunduruyor, hem de askeri işte Kur'an okuyor, onları savaşa daha rahat gitmelerini sağlıyor.
Evet diyoruz. Bu kılıcı böyle koyalım.
Evet, evet.
Bu da onun
Madalyası.
Bu da
Şunu şöyle.
şehit olduktan sonra verilen madalyası.
kırmızı şeritli madalyası. Evet, madalyayı şöyle ben ekrana alıyorum. Evet saygıdeğer arkadaşlarımız, bu madalyayı daha yakından şöyle bir ekrana alalım. Savaş bittiğinde kanun kapsamında savaşa katılan kahramanlar için İstiklal Madalyası verildi. Bu madalya Kurtuluş Savaşı kahramanlarının torunlara bıraktığı en kıymetli eşyaydı. Kasım Hoca 25 Mayıs 1920 tarihinde şehit düştü ve onun şehit olmasından sonra ailesi başvuruda bulunup yasal hakkı olan bu madalyayı aldılar. Şimdi bu madalya kırmızı şerit ve evet böyle bir görüntüsü var. Bu madalya torunlarına kalan en kıymetli hediye. Evet, Bunun gibi yüzlerce ve binlerce kahramanımızın, yani büyüklerimizin madalyaları vardır. Onlara sahip çıkmak lazım, korumak lazım ve onların da hikayesini anlatmak lazım. Evet, şu anda ekrana geldi. Kasım hocamızın onun adına verilen madalyayı şu an elimde bulunduruyorum. Evet, bu madalyayı da bu kılıcın üzerine şöyle koyuyorum. Evet Sami Bey, şimdi asıl meseleye geldik.
Evet efendim.
İnancı olan insanlar, hayali olan insanlar, davası olan insanlar yola çıktığında onlar için hedefe varmak önemlidir. Eğer amaç Allah uğruna, vatan uğruna, şehit olmak uğruna savaşa katılmak, cihat yapmak ise bunun en güzel örneği Adana vilayetine bağlı Karaisalı kazasının Pozantı nahiyesi Kamışlı Karyesi, eski isimle söylüyorum, köyünde doğan, din eğitimi alan ve inandığı değerlerle savaş ortamında imamlık yapan, müftülük yapan Kasım hocamız kurşun yerken üzerinde bulunan Kur'an-ı Kerim, evet şu an burada bulunuyor. Açalım mı Kur'an-ı Kerim'i Sami Bey, herkes görsün.
Buyurun. Şunu alayım ben.
Ben hemen alıyorum Kur'an-ı Kerim'i. <coughs> Bu galiba Kur'an-ı Kerim dini bir kitap olsa gerek.
Evet, Kur'an-ı Kerim ve açıklamaları, meali diyelim.
Evet, adı ne bu kitabın?
Kur'an-ı Kerim bu.
Kur'an-ı Kerim açıklamaları.
Evet.
Kur'an-ı Kerim'in şu anda tabii iç kısmı var. Hemen orta yerde ayet ve surelerin olduğu çizgili bölüm var. Ve etrafında da açıklamaları var. Osmanlı'nın son döneminde basılan din alimlerinin Kur'an-ı Kerim'i doğrudan okuduğu ve ilaveten şerh açıklamalarla beraber yani bilgileri daha ayrıntılı cemaate ve topluma sunduğu bir kutsal kitap. Ancak bu kitabın bir farklılığı var ki bu kitabın üzerinde kan lekeleri var, hemen görüyorsunuz. Ve sayfalarında da kan lekeleri var. Düşman kurşunu yediğinde, son nefesini verdiğinde ağzı dualıydı ve onun kanları Kur'an-ı Kerim'i ıslattı. Şehit kanlarıyla ıslanan bir Kur'an-ı Kerim şu an elimde. Sami Bey, bu olayı anlatır mısınız?
Dedemiz savaşta üzerinde bulunan Kur'an-ı Kerim'i ve kan lekeleriyle de gördüğünüz gibi zaten belli. Biz bu Kur'an-ı Kerim'i uzun yıllar sakladık. Bir emanet, kutsal emanet. Biz bunu sandıktan çıkardığımızda mis gibi evin içerisine bir koku yayılır.
Evet.
Bunu herkes duyar. Yani orada bulunan insanlar bu kokuyu hissederdi. Ve hala işte saklıyoruz inşallah bizden sonraki torunlarımıza bu manevi olay.
Olay 1920'de yaşandı. Şu an 2013'teyiz ve siz bunu koruyorsunuz.
Evet, evet, 2013'teyiz.
Tabii siz de çocuklarınıza ve gelecek nesillere bunu bırakacaksınız.
Evet efendim. Mutlaka bırakacağız efendim. Evet.
Evet, bunu böyle söylüyor Sami Bey. Tabii konuşurken duygulanıyor, haklı.
Dedesinin hikayesi ve o hikayeyi bütün dünya kamuoyuna buradan sunmanın mutluluğunu yaşıyoruz beraberce. Evet, başka bir kalan yadigar eşyası var mı?
Bir de Delal Hayrat diye tabir ettiğimiz, bu da üzerinde, bu da üzerinde.
Bu üzerinde değil mi efendim?
Birisi sol cebinde, birisi sağ iç cebinde.
Evet. Evet.
Kaftan giyiyor, müftü kaftanını giyiyor savaşta. Kaftanla savaşıyor.
Cübbe.
Sol tarafında Kur'an-ı Kerim iç cebinde cübbenin, sağ tarafında Delail Hayrat kitabı bulunuyor, salavat kitabı bulunuyor. Savaş sırasında hem cephede savaşırken 5-10 dakika, yarım saat veyahut da gecelerde ara verildiğinde Kasım Hoca Efendi bunları çıkarıyor, askerlere okuyor.
Okuyor.
Askerlerin imanı zayıflamasın diye. Onlara devamlı abdest aldırıyor, namaz kıldırıyor ve Kasım Hoca'yı yani sen burada kal yeter diyorlar ama Kasım Hoca eski bir tüfeğiyle birlikte ve bu koca bıçak dediğimiz bir anlamda kılıcıyla birlikte düşmana karşı hücuma kalkıyor. Ve başarılı oluyor, bu hücumlarda da çok başarılı oluyor.
Kalktı.
Bunun üzerine Sinan Tekelioğlu, Kuvayi Milliye Bölge Milli Kuvvetler Komutanı, Heyeti Temsiliye Reisi Mustafa Kemal Paşa'ya diyerek 22 Nisan 1920 tarihinde bu telgrafı Mustafa Kemal Paşa'ya çekiyor. Ve bu telgrafın 3. maddesinde diyor ki Kamışlı Köyü'nden 1. maddesi Pozantı'daki Gökbez cephesi 36 saatlik çetin bir savaşta düşürülmüştür. Kamışlı Köyü'nden Kasım Hoca'nın fedakarlığı yüksektir. Bu hizmetine karşılık Milli Kuvvetler Komutanlığı cephe müftülüğüne atanmıştır. Milli Kuvvetler Komutanı Sinan Tekelioğlu 22 Nisan 1920 tarihinde bunu gönderiyor. Kasım Hoca Efendi cephe müftüsü oluyor ve direkt bunu Mustafa Kemal Paşa'ya yazıyor. Ve 3 gün sonra Kasım Hoca Efendi şehit düşüyor.